Münih 1972 Olimpiyatları birçok açıdan tarihe geçti. Bunlardan biri de genç bir Sovyet jimnastikçiyi dünyanın tanıması oldu. Olga Korbut 17 yaşında gösterdiği cesaretle milyonların kalbini kazandı. Yarışların başında birkaç hata yapıp gözleri buğulansa da Korbut finalde hiçbir sporcunun hala yapmadığı o hareketiyle tarihe geçti. Sonradan Korbut Flip adı verilen bu hareketle sanki görünmez bir vakum tarafından çekiliyormuş gibi kendini geriye doğru fırlattı ve ustalıkla barı arkasından kavradı. Bu sırada bir spor yorumcusu "Bu daha önce hiçbir insan tarafından asla yapılmamıştı" diye haykırıyordu. Seyirciler Korbut'a 9.8 puan veren hakemleri bu emsalsiz performansa 10 tam puan verilmesi görüşüyle protesto etti. Korbut 4 altın 2 gümüş madalya kazanmış fakat bu hareketi tehlikeli bulunduğu için Korbut dönüşü bir süre sonra yasaklanmıştı. Korbut'a verilmeyen 10 tam puanı ise 1976